Sevgili seyirciler, ulusalcılık akımı Türkiye'de son yıllarda hızla büyütülmeye çalışılan bir trend. Bu akımın perde önündeki lideri ise İşçi Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek. İşçi Partisi lideri son derece renkli ve hareketli bir şahsiyet. Geçtiğimiz günlerde bir grup ulusalcı ile birlikte Lozan'a sahip çıkma kampanyası başlattı, hatırlayacaksınız. Ve kendisini bir anda Lozan Antlaşması'nın en büyük müdafii ilan etti. Oysa aynı Perinçek, bakın yıllar önce Lozan ve Lozan'a imza koyanlar hakkında neler söylüyor. Pek çok şey değişse de gerçekler değişmiyor.
Bir terör örgütü elebaşıyla bölücülere selam çakıyor, bir Türk Silahlı Kuvvetlerine akıl vermeye kalkıyor.
Ordumuzu takımı olacak. Onlar da Türk ordusuna hükmedecek. Türk ordusu da onlara selam verecek.
Bir devrim yasaları uygulansın kampanyaları başlatıyor,
Yeniden, yeniden Kemalist devrim rayına.
bir Kemalist burjuvazi olarak nitelediği kişilere ağza alınmayacak hakaretler düzüyor.
Devletin silahlı kuvvetlerinin istihbarat ve istihbarata karşı koyma birimleri açıkça yalan haber üretmektedir.
Bir Türkiye'den kalkıp İsviçre'ye sözde Lozan'a sahip çıkmaya gidiyor, bir Lozan'ı lanetleyen kitaplar yazıyor. Türkiye Doğu Perinçek'i amansız ve anlamsız çelişkilerinden tanıyor. Sözde Avrupa Birliği karşıtlığı çerçevesinde Lozan Antlaşması'ndan faydalanmaya kalkan Doğu Perinçek, bakın bundan yıllar önce neler söylüyor. Arkadaşlarıyla birlikte yaptığı, daha sonradan da Aydınlık Yayınları içerisinde yayınladığı Türkiye İhtilalci İşçi Partisi savunmasında hangi ifadeleri kullanıyor? Kemalist burjuvazi olarak nitelediği kişileri ve Lozan'ı ne tür çirkin ifadelerle suçluyor?
Lozan'da emperyalistlerle uzlaşan Kemalist burjuvazi devlet iktidarını kullanarak hızla büyüdü. İşçi ve köylüleri insafsızca sömürdü.
Bugün Lozan 2005 buluşması başlığı altında onlarca kişiyi Türkiye'den İsviçre'ye götürme kampanyaları yürüten Perinçek, Savunma adlı kitapta Lozan'ı yerden yere vuruyor.
Vatan hainleri Lozan hükmüyle affedildi. Ankara hükümeti Lozan'da Türkiye halkının büyük fedakarlıklarla kazandığı zaferin semerelerini toplamadı.
Bugün sözde milli söylemlerle kamuoyunu etkilemeye çalışan Perinçek, aslında sürpriz bir çıkış yapmıyor. Sadece gerçek kimliğini ortaya koyuyor. İşte ben buyum diyor.
Böyle ikiyüzlülük yok bundan sonra. Böyle yalancılık yok.
Lozan'da verilen tavizler sebebiyle emperyalistler adım adım Türkiye'ye yeniden nüfuz ettiler ve sonuç olarak Türkiye yarı sömürge olmaktan kurtulamadı.
İnsanlar istese de arşivler kaybolmuyor. Hiçbir gerçek gizli kalmıyor. Bugün Perinçek'le aynı saflarda, aynı konferanslarda, aynı gizli toplantı odalarında bir araya gelenlerin neyle ve kiminle birlikte olduklarını bir kez daha gözden geçirmeleri gerekiyor.